Evet, yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Blox Fruits oynuyoruz. Yorumlarda fazlasıyla istemiştiniz. Ben daha önce hiç Blox Fruits oynamadım. Levelimden de görebileceğiniz gibi bir seviyeyim şu anda. Şurada mağaza falan varmış. İlk görevimizi şuradan alabiliyoruz. Etrafta sandıklar var. Sandıkları bularak para kazanabiliyoruz. Level atlayıp kendi tayfamızı kurmaya çalışacağız. Bu arada tayfa kurmak üç yüz level gerektiriyormuş. Umarım level atlamak kolaydır.
Aynen aynen.
Şu anlık iki yüz yetmiş dört para kazandık. Şuradan ilk görevimizi alarak başlayalım. Etrafta haydutlar var bu arada. Haydutlarla savaşabiliyoruz şu anda. Lütfen görev seç dedi. Seçiyorum. beş tane haydut öldürürsen üç yüz elli para ve üç yüz X P vereceğim diyor. Kabul ediyorum. Hemen çıkalım, biraz haydut dövelim. Savaş modunu bire basarak açabiliyoruz. Şu anda sadece düz yumruklarım var. Bir de Z'ye basarak şöyle omuz atabiliyorum karşımdaki adama. Sol altta gördüğünüz gibi yüz canımız ve yüz enerjimiz var. Tackle falan attığımızda enerjimiz azalıyor. Q'ya bastığımızda da ileriye doğru atılabiliyoruz şöyle. İkinci seviye olduk. Sanırım level atlamak kolay. üç yüz seviyeye ulaşıp kendi tayfamızı kurabileceğiz yani. yirmi seviyeye ulaştığımızda daha farklı bir özellik açılıyormuş. Zıplayıp yere vuruyoruz gibi bir şey sanırım. üç seviye olduk. Güzel güzel.
Çok güzel.
beş tane haydut kestik ve yedinci seviyeye kadar yükseldim bir anda gelen X P ile beraber. Birazcık daha haydut dövelim biz. Ben bu seviye atlama işini sevdim. Bu arada aynı görevden bir daha alabiliyormuşuz. Yani beş haydut döverek bir daha üç yüz elli para falan kazanabiliriz. Bunu sürekli tekrarlayalım yirmi seviyeye ulaşana kadar. Bu arada Roblox kullanıcı adımı ekrana yazıyoruz. Oynamak isteyen arkadaşlar ekleyebilirler. Sanırım iki yüz arkadaş sınırı varmış. Henüz kabul etmedim arkadaş isteklerini. Hızlı olursanız sizinkini de kabul edebilirim. Tabii ki seviye atladıkça statlarımızı yükseltebiliyoruz. Şu anda yirmi yedi puanımız varmış. Neyi güçlendirsek? Şu anda kılıcımız yok, silahımız yok, meyvemiz de yok. O yüzden öncelikle yakın dövüşümüzü güçlendirelim. Birazcık da defans verelim. Defans da çok önemli. Şöyle on dokuz yakın dövüş, on da defans verdik mi tamamdır. Onun dışında markete bakalım bir. Markette Robux'la alınıyor sanırım her şey. Tamam, markete bakmaya gerek yok. Biz paramızı burada kullanmayacağız. Başka bir görev gelmiş. Bakalım ne var? Yine aynı görevi veriyor. Başka görev vermeyecek mi acaba? Sanırım belli bir seviyeye ulaşana kadar sürekli bu görevi yapacağız. Tamamdır, artık ilk görevimizi aldık. Şu ileride gördüğümüz yeşil noktaya gitmemiz gerekiyor ama öncelikle bir, bir şeyler satın alalım. Buradaki abimizden katana satın alabiliyormuşuz. Ne kadar? bin T L istiyor. bin dolar istiyor da bin T L işte bize göre. Alsak mı? Alalım bence ya. üç bin paramız var. Katana önemli bir şey. Hemen itemlerimizden bakalım. Bir tane katanamız var. Bunu hemen elime alıyorum. Bir tane de gemi almamız gerekiyor şimdi. Bedava bir tane varmış. Bedava gemimizi satın aldık. Burada nasıl gideceğim ben oraya? Yüzebiliyor muyuz acaba? Tamam, yüzebiliyormuşuz. Ge- yüzebiliyoruz değil mi? Ah, korktum bir an. Bunu nasıl süreceğim ben? Tamamdır. Güverteye geçince sürmeye başlıyormuş. Bu arada grafikler falan hoşuma gitti. Aa, müzik çalmaya başladı. Bu arada bu tarz videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Blox Fruit'i bir seri olarak yapmayı planlıyorum. İstediğiniz bu tarz oyunlar varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Görevi yapacağımız adaya geldik. Şurada bir tane sandık var. Öncelikle sandıkları toplayalım. Para çok önemli. Paramız azaldı katana aldık diye. Bu arada katanamız da bu şekilde gözüküyormuş. Bayağı güzel. Burada ne yapacağız şimdi? Suyun ortasında bir tane ev var. Oraya gitmemiz lazım. Maceracı lütfen bir tane görev seç dedi. Maymun goril ve goril kral diyor. Biz maymunlardan başlayalım. Goril Kral biz şu anlık bizi dövebilir. altı tane maymun öldürürsek bize sekiz yüz para ve iki bin üç yüz X P verecekmiş. Bayağı iyi, kabul ettim. Hemen başlayalım maymunları dövmeye. Burada bir tane oyuncu buldum. Türkiye yazamamış. Türkiye. Ve beş yüz yetmiş bir bin parası var. Arkadaş Türkse ve bu videoya denk gelirse çok güzel gözüküyor tipi, çok iyiymiş. Bu arada katana vuruşlarımız da böyle gözüküyor. Daha farklı komboları var. Maymunlar zormuş ya, on dört seviye. Biz daha on üç seviyeyiz. Bu arada şu anda fark ediyorum, ben yumruklarımı güçlendirdim. O yüzden katanam az vuruyormuş. Ben de katanam var. Nasıl yumruklarımdan az vurur diye üç saattir düşünüyorum. Birazcık yumruklarımızla dövelim bu maymunları. Artık yeni puanlarımızı kılıca yatırırız. Tamamdır, ilk görevimizi tamamladık. Bir daha buraya yönlendirdi. Demek ki şimdi gorillerle kapışmamız gerekiyor. sekiz tane goril öldürürsek bin iki yüz para verecek ve dört bin beş yüz X P verecek. Çok iyi. Yalnız goriller nerede bu adada? Hemen yanımızda bir tane daha ada var. Acaba burada mı? Şöyle bir geçelim karşıya. Meyve kullanıcısı olmadığımız sürece sularda yüzebiliyoruz sanırım. Aynen, goriller burada yirmi seviye. Çüş. Ben on sekiz seviyeyim. Bu görevler beni aşmıyor mu şu anlık? Ve sekiz tane goril öldürdük. yirmi dört seviye olduk. Bende şu an X P boost'u var sanırım, ondan kaynaklı biraz. on iki tane puanımız varmış. Şu karşı adaya geçelim. Bu sefer goril kralla kapışmamız gerekecek. Goril kral da az önce geldiğim adadaydı. Şimdi kılıç statlarımızı fullleyelim. Kaç tane puanımız var? otuz dört puan oldu kılıç statımız. Bence artık zorlanmayız goril kralla kapışırken. Goril kralda ne verecek? iki bin para ve dokuz bin beş yüz X P veriyor. X P boost'umun bitmesine altı dakika var. Hıp hızlı gidip goril kralla kapışmamız lazım şu anda. Goril kralımız burada yirmi beş seviye boss diyor ve bayağı vurdu. Normalde bu kadar vurmuyorlar. Oha, bir şey diyeceğim, öleceğim. Bu arada ben yirmi seviye oldum. Diğer skillim açılmadı. Diğer maymunlar böyle şeyler yapmıyordu. Boss olduğunu belli ediyor bu. Dash atarak birazcık dodge'lamam gerekiyor sanırım. Ben hiç kaçarak oynamaya çalışmıyordum. Bu sefer kaçarak oynamamız lazım. Ya şu yere vurma saldırısına yakalanınca kaçamıyoruz. Bu arada yanımda yardım etmesi için Efe var. Klasik, tanırsınız Efe'yi tüm Roblox videolarından. Bir şey diyeceğim, öleceğim sanırım. Öldüm.
Nerede doğacağım?
Umarım ilk başladığımız adada doğmam ama tamamdır, yakında doğduk. Canı azdı. Efe dur, öldürme, ben öldüreyim onu. dört dakika var bu arada, hızlı olmamız gerekiyor. X P boost'u bitmeden o fazla X P'leri almam lazım. Ne kadar canı kalmış? Yarı can, yarı candan çok az. Birkaç vuruşluk canı var. Aha, öldürdük. Sonunda. Kaç seviye oldum? yirmi sekiz yirmi dokuz devam ediyor daha. on beş tane skill point'imiz var. Hemen bunların hepsini katanama basacağım. Şu anlık katana kullanmaya devam ediyoruz zaten. yirmi seviye değilmiş. yirmi mastery puanı gerekiyormuş. Biz şu an on dört mastery puanındayız. Ben level zannetmiştim onu. Mastery puanını da sanırım dövüşerek elde ediyoruz. O yüzden şimdi gidip şuradaki tüm maymunları döveceğim. Efe'den aldığım bilgiye göre gemi çalabiliyormuşuz ve az önce şuraya güzel bir gemi geldi. Bunu yürütmenin <laughs> zamanı gelmiş. İlk çalışımızı yapıyoruz. Güzel gemi için teşekkürler. Bizim gemimiz de sağda bekliyor. Farklı bir adaya gidebiliriz. Ve bu gemi niye dönmüyor? Sanırım birazcık büyük diye. Oğlum dönmüyor. Tır mı çeviriyorum? Bu ne böyle?
Gemiye çarpınca kırılıyormuş. Bu bilgiyi Efe vermemişti bana. Neyse kendi gemimizi alalım da şimdi adam da bizim gemiyi çalarsa hepimiz bu adada kalırız. Karşımızdaki adada yeni bir görev aldık. Hemen yakınımızda zaten. Gidelim ve buradaki yeni bosslarla kapışalım bakalım. Ya gemisini çalacaktım. Yüzüp gitti. Bizim gemimiz takıldı az önce. Ben hala meyve kullanıcısı olmadığım için suya atladım. Yüzerek gidiyorum. Efe meyve kullanıcısıymış, haberim yoktu. Bak o sürebiliyor. Ben niye tekneyi süremiyorum? Tekne bende bug'a girdi, anlamadım arkadaşlar. Neyse şöyle double jump yapa yapa, dash ata ata hızlıca varalım buraya. Aa bir dakika, bu ada değilmiş. Bu ortadaki adaymış. iki yüz metre daha yüzmem gerekiyor. Efe sen tekneyi al gel.
A few moments later.
Sonunda sıradaki yerimize varabildik. Bakalım burada neyle kapışacağız? Korsanlar, brutlar ve şeflerle diyor. İlk başta korsanlarla başlıyoruz. sekiz tane korsan kesersek bize üç bin para ve on üç bin X P verecekmiş. Umarım bu mastery puanlarımızı da güçlendirir. Artık şu ikinci skill'i açmak istiyorum. Hemen kılıcımızı çekelim. Buradaki korsanlar otuz beş seviye. Çüş. Ama vuramıyorlar. Boss olmadıkları için bunlar çok yavaş skill atıyorlar. Dodge'lanabiliyor. Oh, bir tanesini öldürebildik çok şükür. Şurada iki üç tane. Aa bir dakika. Kill çalabiliyor muyuz acaba? Eğer kill çalabiliyorsak buradaki adamların killlerini çalarım. Temiz.
We are clean.
Bu adam sapan kullanıyor, görüyorsunuz değil mi? Oha, sanırım bir meyve kullanıcısı bu. Çünkü çok farklı skill'ler atıyor. Son korsanımızı da kestik. otuz iki seviye olduk. İtem kısmı parıldıyor. Ne geldi? Deri geldi. Deriyle ne yapacağız bilmiyorum. Biz statlarımızı yükseltelim. Boş verin deriyi. elli sekiz oldu bu arada katana master'imiz. Pardon, master'imiz değil. Katana puanlarımız. Master'imiz on sekiz oldu. Şimdi gidip şu adamdan yeni bir görev almamız gerekiyor. Bu arada korsanlar beni zorladı. Bir sonraki görevde daha çok zorlanacağız. Hafif tırstım bir. Artık brutlarla kapışacakmışız. yirmi iki bin X P veriyor. Çok iyi, çok iyi. Bir dakika, ne? Bu görevi alamadım. Bu görevi almak için kırk seviye olmalısın gibi bir şey yazdı. O level sınırı varmış. kırk seviye olmamız gerekiyor. O zaman birazcık daha korsan keselim. Korsanın level sınırı otuzmuş. kırk seviye olana kadar korsanları kesip X P kasacağız burada.
Two thousand years later.
Sonunda kırk seviye olabildik. Bu arada katanalarımı çift katanaya yükselttim. Bu yüzden mastery puanlarımız gitti. Hemen kırk seviyelik görevi alıyorum. Bakalım bunları nereden bulacağız? Brut dediği şey şu karşımızda Gürzlü abi mi diyecektim. kırk beş seviye. Çüş. Neyse ki Efe'nin vurduğu adamları çalabiliyorum. Yani kill çalma var oyunda. Bu şekilde rahatlıkla öldürebiliyoruz. Bu arada ikili katana acayip güzel arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim bir. Bunun skill'i farklı. Şöyle garip bir şey atıyoruz. Adamı geriye doğru savuruyor ve acayip vuruyor. Tamam, acayip vurmuyor. Birazcık abartmış olabilirim ama geriye doğru savurması çok iyi. Bu arada buradaki şef boss'unu yanlışlıkla az önce gördük. Bir tane adam boss'a vurup korsanların oraya kadar sürükledi. Boss bana tek attı. Gerçek anlamda tek attı. O yüzden korkuyorum bir tık. Tamamdır. sekiz tane brut kesmeyi başardık. kırk üç seviye olduk. Bu arada yirmi bin paramız var. Ben double katanayı on iki bin paraya almama rağmen. Siz düşünün, normalde otuz iki bin paramız falan olacaktı.
Vay canına!
Sıradaki görevi almak için level sınırımız var mı? Aynen elli beş level sınırımız varmış. O yüzden brut kesmeye devam edeceğiz. elli beş seviye olana kadar da brutlarla kapışacağız. Yapacak bir şey yok. Uy, burada bir tane adam var double katanalı. dört tane brutu aynı anda kesiyor. Şunun killerini çalayım hemen bir. Bir dakika, bana da vuruyor. Tamam, özür dilerim. Vallahi çalmayacağım killerini. P V P'nin aktif olduğunu unutmuşum. Oğlum bu ne böyle? Demon Slayer'da bir şey yapıyormuş gibi gözüküyor şu anda. Tüm animeler birbirine benziyor. Ah, buradakinin canı az kalmış. Bunu görmedi. Tamam, bir tane çaldım.
Onurlu ve gururluyum.
Bu arada birinci kişi bakış açısından oynamak güzelmiş. Yani çok fazla güzel değil de eğer bir ve bir atıyorsanız birisiyle güzel <laughs> sahneler çıkartabilir. Sonunda elli beş seviye olabildik. Hemen şuradan şefle kapışma görevini alacağım. kırk beş bin X P veriyormuş. Oha. dokuz tane de statımız varmış. Gördüğünüz gibi kılıç puanlarımı yüz yirmi beşe kadar çektim. Umarım boss'la kapışırken işe yararlar. Ve boss'umuz burada. elli beş seviye bıyıklı şef boss'umuz.
Bize şifa yapacakmış.
Tek atıyor. Bunu dodge'lamam gerekiyor. Bir tane skill'i var. Ne oluyor oğlum, korktum. Bu arada master'imi otuzda yükseltebildim. Şu şekilde tornado skill'i açıldı. Sürekli dash atmam gerekiyor. Çünkü tek attığı skill'i ne zaman atacağını bilemiyorum diyecektim. Öldürdük. Tamamdır. elli dört bin paramız oldu. elli dokuz seviyeye kadar yükseldik. Vay be. Kasa var burada. Altın kasa ne kadar para verecek? dokuz yüz seksen dört para verdi. Az önce farklı bir kasa açmıştım. O bile iki bin para verdi. Niye bu kadar az verdi acaba? Bayağı bir statımız varmış. Bunları birazcık defansa vermek istiyorum. Çünkü önüne gelen bana tek atıyor. Birazcık sinirimi bozmaya başladı bu durum. Geriye kalanı da kılıca vermeye devam edelim. Hemen pusulamızı kontrol edelim bir. Sıradaki görevimiz neredeymiş? Hala bu köyde gözüküyor. Daha neyi keseceğiz? Boss'u kesmiştik. Bu arada burada bir demirci ocağı bulduk ve kılıcımızı güçlendirebiliyormuşuz. beş tane deri ve on iki tane kanat istiyor. Bizde sadece beş tane deri var. Kanadı nereden bulacağım hiçbir fikrim yok. Ama bir demir ocağının olduğunu bilmek güzel. Eğer bulursak buraya geliriz. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor onu anlamadım. Buradaki tüm bossları yendik. Gemi almamıza gerek yok. Burayı set pointlememize gerek yok. Zengin adam diye bir tane N P C vardı. Konuşmaya tıkladım. Kaybol dedi bana. Ben bunu döverim. Niye N P C'leri dövemiyoruz? Beni salın. Beni tutmayın.
Abicim beni bir bırak!
Ha şurada bir tane daha sandık var. Altın sandıklardan az para düşüyor ama sanırım benim bulduğum elmas sandık gibi bir şeydi. Bu arada nerede bulduğumu da göstereyim. Eğer oynayacaksanız alırsınız. Şu kutuların arasındaydı bakın. Hemen girişte solda. O zaman bir tane daha boss görevi alalım. Boss görevini iki kişi hızlıca yendik zaten. Boss'umuz doğmuş mu? Boss bu balkonda doğuyordu. Boss'umuz hala doğmamış. Birazcık beklememiz gerekiyor sanırım. Canı çok azaldı. Hadi bir kere daha tek yemeden öldürmem gerekiyor şunu. Ah tamamdır, çok şükür. altmış seviye olduk. Bu arada evet seviye gerekiyormuş. Efe bana demişti ki bazı görevler için seviye gerekiyor. Gerçekten gerekiyormuş. Yeni görevimizin adası nerede? Ta şu ileride iki yüz metre var. Ben buraya iki kulaçta giderim. Birkaç tane daha stat gelmiş. Bunları o adaya vardığımızda koyarız. Hemen şuradan suya atlayalım ve yüzmeye başlayalım. Bu arada suyun üzerinde dash atarak şöyle yürüyebiliyoruz. Tabii enerjimiz bitene kadar ve enerjimiz bitti. Çöle geldik. Sanırım burası Arabasta Krallığı. One Piece izlemedim ama Minecraft'tan One Piece yüz gün serisi yaptığım için birazcık bilgiliyim. Çöl haydutlarıyla kapışmamız gerekiyormuş. sekiz tane öldüreceğiz. Bakalım kaç seviye çöl haydutları? altmış seviyeler. Neredeyse benimle eşitler. Tabii bizde eşit olamazlar. Onların bu şekilde güzel skill'leri yok da. Oğlum iyi vuruyorlar. Bir dakika bir dakika doksan canım kaldı. Buraya bir tane adam geldi bize saldırıp duruyor. Benim P V P'm kapalı da Efe ile dövüşmeye çalışıyor. Bir de sanırım meyvesi var. Baya güzel skill'ler atıyor. Ne oluyor oğlum burada? Azıcık haydut kesmeye gelmiştim ben. Bu arada görevimi tamamladım ben. Geri döneceğim diyecektim. Şurada bir tane kasa gördüm. Beyler V S'nizi bırakır mısınız? Kulaklarım acıdı. Sıradaki görevi almak için yetmiş beş seviye istiyormuş. altmış beş bin X P verecekmiş. Ama yetmiş beş seviye olana kadar benim canım çıkacak. yetmiş beş seviye olduk ve duvarlar aranıyor. Posterim asıldı. Canlı ya da ölü Bulana üç yüz otuz üç para verecek. Ben bu kadar ucuz muyum? Teşekkürler Blox Fruit. Hemen gidelim şuradan yeni görevimizi alalım. Çöl officerlarıyla kapışacakmışız. Neden mouse'umu hareket ettiremiyorum? Ah tamamdır. altmış beş bin X P verecek demişti. Bak yine geldi şu. Şu adam bize saldırıp duruyor. Sinir oldum ya. Map'in şurada devamı vardı sanırım. Officer'lar burada. Umarım çok güçlü değillerdir. yetmiş beş seviye olana kadar zaten canımız çıktı. P V P'mi açtım ben, bu adamı da alacağım. Yeter. Yeter artık. P V P açılıyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Bir de tam gelme gelme gelme. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Efe yardıma gel. Şerif gel lan. Oğlum tek yedim ya. Neyse iki v bir alırız biz bu adamı. Yüksek seviye gelmiş burada, küçük seviyelerin adasında bizi kesiyor. Ayıp ya. Ha Efe öldürmüştü, bir daha geldi. Gel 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 buraya gel buraya gel. Tornado attım da ıskaladım. Böyle atsam duramadım. Benim P V P'm mi kapan? Yine P V P'm kapanmış. Neyse. Uslu bir kuş olacağız. Uslu bir baykuş olacağız. Biz levelimizi kasacağız. Şu karşımızda çok garip bir ada var. Oraya gitmek istiyorum. Acaba kaç seviye istiyor? Son officer'ımızı da kestik. Kaç seviye olacağız acaba? yirmi yetmiş sekiz. Ah be, yetmiş dokuz olmadık. Neyse. Yeni görev vermediğine göre bir sonraki adamız da levelimizi aşıyor. O yüzden burada bayağı bir altı tane officer keserek seviye kasmamız gerekiyor. Ama tahminimce seksen seviyede diğer adaya gidebiliriz. Çünkü genelde tamlamalarda gidiyor. yetmiş beş seviye değil de seksen seviyede yeni ada açılıyor mesela. Bir dakika bir dakika, burada çok önemli bir şey gördüm. Efe aranıyormuş ve öldürürsek üç yüz yirmi para verecek. Efe şu an benim sesimi duyuyor. Efe'cim gel buraya. <laughs> O paraya ihtiyacım var. üç yüz yirmi gold üç yüz yirmi gold'tur. Nerede o? Hemen şuradan bir P V P'mizi açalım beş saniye içinde. Hemen first person'a geçelim çünkü bir v bir atacağız. Oğlum gel lan buraya. Niye P V P'ni açık değil? P V P'ni aç. Aranıyorsun sen. Tamam tamam artık vurabiliyoruz. Gel buraya. Gel gel gel. Niye düzgün vuramıyorum? Efe Bey P V P'nizi açar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Vuruyorum ama böyle ateşli şeyler çıkıyor. Neden? O bize vurabiliyor mu acaba? Lan dur dur. Oha çok vurdu. yetmiş canım kaldı. Ben niye vuramıyorum abi ya? Aranan adama vuramıyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Oğlum tek attı adam bize. Tamam, neden arandığını anladık. Bir de ölümün üzerinde bekliyor. Terbiyesiz ya. Bu Efe'nin gemisiydi değil mi? Efe yeni gemi almıştı. Efe buraya gelene kadar ben bunu kaçırırım. Gelme <laughs> gelme gelme, bak nasıl koşuyor oradan. Bir şey diyeceğim, güzel gemi almışsın. Oğlum uçuyor bu, ateş topuna dönüştü. seksen altı seviye olmama rağmen yeni görev vermedi. Ben de buradaki adaya geldim Efe'nin gemisini çalarak. Tabii Efe de hemen uçarak geldi. Bakalım burada neler varmış. Bot almak istemiyorum. Hayır. Burada meyve satan birisi yok mu ya? Birisi aranıyormuş. B M S R G iki bin yirmi bir beş bin para veriyor. Bir şey diyeceğim. Bulursak avlayalım bu adamı. Heh, tamam, görev yeri burada ya. Kaç level istiyorsun abim söyle. altı yüz yirmi bir seviye istiyor. Oho. Tamam, özür dilerim. Saygılarla. Ama buraya bir gezmek istiyorum. Belki meyve falan buluruz. Meyve nasıl bulunuyor bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Blox Fruit sattığında keşke bir de konuşabilsem. Blox Fruit hakkında çok fazla bilgim yok. Yorumlarda yardımcı olursanız mutlu olurum. Meyveler nasıl bulunuyor? Meyveler nereden satın alınıyor vesaire, onları bilmiyorum hiç. Oğlum altı yüz ellilik adamlar var burada ve saldırmaya başladılar bir anda. Ben N P C zannetmiştim bunları. Tam Efe'nin gemisini atlayıp başka bir rota bulmaya çalışacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu arada Efe'nin aldığı gemide şu şekilde top atarlar var ve başına geçip şu şekilde ateş edebiliyoruz. Demek ki ileride gemi savaşları yapabiliriz. Düşünsenize sizinle Blox Fruit sularında kapışıyoruz. Acayip eğlenceli olurdu.
Bu arada hatırlatma, tekrardan C R L X Y T ekrana yazıyoruz Roblox adımı. Eklemek isteyen arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilir. Toplu bir şekilde kabul etmeye çalışacağım. Abi arkadaşlık isteği attım neden kabul etmiyorsun? Yazmayın o yüzden. Katana ile oynamak çok sıkıcı ya. Tamam iki tane katana normal katanadan daha iyi ama Efe yanımda ateş topu gibi alevler içinde uçarken ben burada sürünüyorum. Birazcık sinirimi bozmaya başladı bu durum. Neyse ki katanamızı bayağı bir geliştirdik. Bu arada ben statlarımı bayağıdır vermiyorum. Eğer meyve bulabilirsek direkt meyve puanlarına vereceğim. Adam suyun içine düştü ve yok oldu adam. Geri gelsin diyecektim, arkamdaymış. X P boost'umun bitmesine bir buçuk dakika kaldı. Bir buçuk dakika içerisinde bulabildiğim kadar adam öldürmem lazım. Çok şükür doksan bir seviye olduk ve yeni bir görev geldi. Nereye gidiyoruz? beş yüz yetmiş metre ileride mi? Bu birazcık abartı geldi bana. Tamamdır. Gerçek anlamda şu anda One Piece evrenindeki okyanuslara atılıyoruz. Efe'nin gemisi nerede? Efe'nin gemisini çalmam lazım. Efe'nin gemisini çalmışlar. Ben çalacaktım. Gemi almamız gerekiyor şimdi. üç yüz dolara bir tane gemi alabiliyormuşuz. Aldım ya. üç yüz dolar bir şey değil. Tamam. Orta çaplı. Efe geliyor mu? Ben gidiyorum. Umarım hızlı gidiyordur. Tamam, hızlı gidiyormuş. Efe uçarak gelsin ya. Ateş topu meyvesi var adamın. Bu arada sanırım Blox Fruit'te One Piece'te olmayan farklı tarzda meyveler varmış. Emin değilim. Yorumda anlatırsınız siz bana. İnanıyorum size. O tarz meyveleri de denemek istiyorum. Tabi Robux'la alınabiliyor da. Bilin bakalım benim neyim yok.
Kara geceler üzerime titreyen.
Efe gözümün önünde bir adamın gemisini çaldı. Şu an Efe ile gemi yarışları yapıyoruz. Bir dakika, Efe'nin gemisine saldıracağım. Ama bir yandan sürüp bir yandan nasıl saldırabilirim ki? Zıplayıp bir anda topa geç. Ateş et. Lan değdiremedim. Ama iyi denemeydi.
Ama yine de iyi ilerledim.
Bu arada hapishane gibi bir yere geldik. Bazalt adalarına benziyor. Minecraft'taki bazalt değil, hayır. Bazalt naletimi buraya da taşımadım. Bu arada en mantıklı gemi park etme yeri adanın arkası. İskeleye park ettiğinizde yüzde yüz çalıyorlar çünkü. Ama ben üşengeç bir insanım. üç yüz dolarlık gemimi çalsalar da umurumda olmaz. Hemen gidelim ve yeni görevlerimize bakalım. Onları merak ediyorum ben. Yetişmiyor, yetişmiyor. Zıplıyorum zıplıyorum yetişmiyor. Ben bak dedim az önce de dedim, üşengeç bir insanım. Dolanmayacağım oraya, zıplayarak çıkmam lazım. Şuraya lan yetişemedim ya. O kasa iki yüz seksen dokuz para verdi, oley. Burada doksan levellik kar haydutları varmış. Tamam, bunlarla kapışacağız demek ki. Öncelikle görevimizi alalım. Görev almadan kapışmayın. Ben az önce görevin bitmesine rağmen kapışmışım. X P gelmedi. yedi tane kar haydutu öldürmemizi söylüyor. Hemen öldürerek başlayalım. Oo, bir dakika bir dakika, kılıçlarımı çıkartmamışım. Çok pis vurdu. Bir şey diyeceğim, bunlar sağlam vuruyor. Burada bir tane köpek kulübesi gibi bir şey var. Hi bro, can I have doksan yedi Robux? doksan yedi bu Robux verir misin diyor. Tabii ki de hayır. Neden olduğunu söyle diyeceğim ama. Eğer hayır dersen senden nefret ediyorum ama verirsen arkadaşın olurum diyor. Teşekkürler. Hiçbir şey vermeyeceğim. Şaka yapmayı bırak ve ver. Verirsen arkadaş oluruz diyor. Vermeyeceğim oğlum. Kanka ne cüretle dedi bana. Beni evinden kovdu sanırım. Bu nasıl bir N P C? Blox Fruits N P C'leri çok garip. Hasta adam var burada. Bir dakika. Yardım edelim bu adama. Çok susadım dedi. Nasıl su verebiliriz bu adama? Bir yerde su falan mı satılıyor? Üçlü katana diye bir şey var. Üçlü katana ne kadar olabilir ki? Zoro üçlü katana kullanıyordu. Bir tanesini de ağzında tutuyordu. Onu biliyorum. altmış bin para diyor. Yükseltsek mi acaba? Veriyorum ya. Parayı mezara mı götüreceğiz abi? Üçlü katanamız olsun. Alıyoruz bakalım. Şimdi nasıl kullanacağız merak ediyorum. Şu şekilde çevireyim be. <laughs> Aynen, bir tanesini ağzımızda tutuyoruz. Umarım daha fazla vurmaya başlarız. Aslında bir dakika. Kılıç statlarımızı yüz seksen altıya kadar yükselttiğimize göre üçlü kılıçlar da bayağı vuracak. Güzel bir yatırım oldu. altmış bin paramız boşuna gitmedi.
Meyve mi görüyorum ben? Meyve! Meyve aldım. Ne meyvesi acaba? Bunu yemem gerekiyor. Bir dakika. Savaştayken yiyemiyoruz sanırım. Öncelikle şu görevi bitirmemiz gerekiyor. Oğlum üç tane de katanam var var ya, bak şimdi nasıl biçeceğim bunları. Bu arada üçlü katana master'imiz yirmide başlıyor. Yani şu anda hiç skill atamıyorum. İkincisi de altmış mastery'de. Triple katana mastery'si kasmak birazcık zor olacak. Tamamdır, görevimizi tamamladık. Güzel X P'ler geldi. doksan dört seviyeye kadar yükseldik ve şimdi meyvemizi yemeye çalışacağım da nasıl yiyeceğiz bunu? Ha tamam, tıkladığımızda direkt geliyormuş. Ne meyvesi olduğunu da keşke görebilsem. Siz bilirsiniz bu ne meyvesi arkadaşlar? Mor bir şey. Tamamdır, yiyorum. Ne meyvesi ise ne meyvesi. Ne oldu şimdi? Tamamdır, üçe bastığımda artık dört tane skillimiz var. Acayip iyi. Hemen tıklayarak başlayalım bakalım. Ne yapacak? Aa şey, az önce o kapıştığımız şefin yaptığı skill gördünüz mü? Şu şekilde ileriye doğru atılıyordu o da. Düz vuruşlarımızın attığı şeye bakın. Efe gelsene, sen de bir kapışalım şimdi. Öncelikle çok az vuruyoruz. Nedeni ise meyve puanlarımı yükseltmemiştim ama bunun için puan saklıyordum biliyorsunuz. Hepsini meyve puanlarına basacağım şimdi. Öncelikle kılıçla canlarını azaltıp sonra meyve güçleriyle öldürsem daha iyi olacak. Çünkü şu anda doksan seviyelik bir adadayız. Meyve puanlarımız da az olduğu için hiç vuramıyoruz. Bu arada acayip alan vuruyoruz. Şuna bakın, dört tane haydutu kendime yaklaştırmadan dövebiliyorum. Ne meyvesi düşürdük bilmiyorum ama ben meyvemi çok sevdim. Tamamdır, bu bölümlük bayağı kasıldık. Yorumlarda bu meyveyi nasıl daha mantıklı kullanabilirim açıklarsınız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.